Bu sıradan teneke kutu, tehlikeli kimyasalları, bakterileri, küfleri ve diğer kötü şeyleri yakalayabilir. Bir lavabonun altına kurulduğunda bunun gibi bir su arıtıcısı artıkları ve parçacıkları filtreleyerek musluk suyunu temizler. Parlak gümüş bir metal kutu bunları bir arada tutar. Ancak her şeyi yapan içerisindeki maddelerdir. Bir su arıtıcısı yapmak için öncelikle bir metal kutu yapmanız gerekiyor. İster inanın ister inanmayın, uzun ince bir silindir tıpkı kutu yapıcı dediğimiz makine içerisine gerilip şekillenen düz bir alüminyum levha gibi işlev yapar. Pekala, daha ne olsun? İlk önce hidrolik bir çekiç her plakayı kupa şeklindeki kaba bastırır. Sonra dışarı çıkan levha küçük bir kabın içerisinde yeniden şekillenir. Çekiç yeniden devreye girer ve boyanın içerisindeki levhalardan birini ezer. Bir levhayı bir kabın içerisinde şekillendirmek dokuz yüz kiloluk bir basınç gerektirir. Bir kıskaç kabı kavrar ve onu bir diğer hidrolik çekicin ucuna yerleştirir. Sonra ikinci çekiç kabı dairesel boşluklara doğru iter. Her biri bir diğerinden daha hafif ve ince. Dar boşluklara doğru sıkışarak alüminyumu esnetip inceltmeye zorlar. yirmi beş santim boyundaki teneke kutunun içerisine uzanana kadar devamlı incelir. Sonunda bir bıçak kutuyu istenilen ölçüde keser. Bir pres su arıtma şişesini tutan çukurları ve kenarları ekler. Teneke kutular bittiğinde endüstriyel güç yıkama makinesi onlara iyi bir temizlik sağlar. Bu kutu yapıcının içindeyken oluşan soğutucu, yağ ve diğer atıkları yok etmek için gereklidir. Daha sonra bu teneke kutular onları üç yüz derece sıcaklığa ulaştıran devir masasına yüklenirler ve onları teneke kutuların içerisindekileri plastik bir örtüyle kaplayan eski püskürtücülere döndürür. Fırında piştikleri esnada bu plastik kaplar onların paslanmasını engeller. Ve bu alüminyum içerisindeki atıkların içme suyuna sızmasına mani olur. Bir fırından geçtikten sonra teneke kutular soğumak için sulama küvetlerine çıkarlar.
Bu plastik örtüyü kurutarak içme suyuyla alüminyum yüzeyin karşılaşmamasını garanti eder. Teneke kutular şu an arıtma materyalleriyle doluma hazır. Bunlar bir yığın plastik temelli arıtma sistemi içerir. Bunlar kara barutun üzerinde durur ve karbonu ya da kızgın kömürün iki ürünün maddesini harekete geçirirler. İlk olarak karbon teneke kutulara girer. Bu gerçekten temiz, gözenekli ve emicidir ve tıpkı toksin mıknatısı gibi hareket eder. Kötü maddeleri dışarı atar ve temiz suyun buraya akmasını sağlar. Plastik temelli sistem büyük silindirlerin içine girer ve boyutlandırılmadan önce küçük düğmeler eklenir. Bunlar daha sonra arıtma sistemini su filtresi kapağına iletir. Bir makine silindirleri keser ve tek bir arıtıcı yapmak için altı kat bezi bir arada ısıtır. Bir diğer makine bu katmanlı bezi akordeon şeklinde katlar. Bu sayede bunlar teneke kutulara sığabilirler. Bir makine her filtre kapağına bir başlık ekler ve bir görevli her karbon dolu tenekeye bir filtre yerleştirir. Basınç subabı teneke kutuya girmeye zorlar. Ve makinenin etrafındaki bir silindir hava geçirmez bir conta için metal ağzı sıkıştırır. Bu subap bu şekilde yavaşça devam etmeli. Bu şekilde dışarıdaki atıklar arıtıcıya ulaşamazlar. Subap hızlı bir yağlama işlemi geçirir. Sızıntıya karşı son bir koruma işlemi. Ve sonra tüm bu arıtıcının içine giren maddeler sularınızdaki insan saçının yüzde bir boyutundaki parçacıkları yakalamaya hazır olurlar. Köpük ambalajı tıpkı yumurta kutusu köpüğü yapmak gibidir. Bu sabit özgür köpük çok güzel bir yastık olabilir. Çünkü çok yumuşak. Ancak şaşırtıcıdır ki aynı yumuşaklık köpüğü oldukça kesimi zor hale getirir. Aslında bir kayayı ya da çeliği kesmekten bile daha zor. Çünkü yumuşak köpük çöker ve bir bıçak ya da kılıç tarafından baskı uygulandığında esner. Bu yüzden onu kesmenin tek yolu yeterli baskı ya da gücü koymaktır.
Bu yüzden dev bir yumuşak bloğu kesmek ve yumuşak poliüretan köpüğünü yumurta kutusu köpüğü yapılan küçük dilimlere bölmek büyük bir bilgisayar kontrollü testere takımı gerektirir. Bu köpükler kamp minderleri için kullanılabilir ya da malzeme çantasına takviye için. Bloğun tam ölçüsü yumuşak köpüğün doğal esnekliğinde kesinti yapar ve bu kılıcı sıkıştırabilir. Kılıç ekstra keskin tırtıklı çelikten yapılmıştır. Kesme kafasına monte edilmiş birçok gerilimle bir köpüğün içine batsa bile oldukça sabit kalır. Kılıçtaki gerilim olmadan tırtıklı köşenin köpüğe doğru kayması mümkün olmayacaktır ve bu şekilde yakalanmadan kesmesi de. Testere işi bitince büyük blok bitmiş yumurta kutusunun ambalaj köpüğü belirgin şekli ve hatlarıyla iki küçük blok şeklinde kesilir. Fakat doğru incelikte kesmek ikinci bir testereyi gerektirir. Bu çelik kesme makinesindeki gerilim her dört santim için bin kilograma ulaşır. Ve bu kılıcın köpüğün içine batmasını engeller. Kesme kafası tüm bloklar düzgün dilimlere kesilene kadar her parçayla düşer. Fakat bu makine olmadan köpüğün eşsiz dokusu mümkün olamazdı. Convolter olarak adlandırılan makine, köpüğü otomatik olarak iki bağlantı dilimine ayırır. Makinenin dışına çıktığında tıpkı bir timsahın ağzını andırır. Dişe benzer dokuyu yaratmanın sırrı, dönen sütunlar üzerindeki sivri uçlardır. Sivri uçlar tam makine içindeki yatay kılıçtan geçmek üzereyken köpüğe baskı uygular. Her iki sivri ucun en çok da köpüğün karşılaştırılmasında eski kesim kılıçları yumurta kutusunun şekli üzerinde çukurlar yaratmaktadır. Sivri uçlar arasındaki boşluklar daha az kesilir ve bu konileri yaratır. Bu yumurta kutusu şekli aslında düz köpükten daha iyi bir hava yastığı maddesi. Çünkü her koninin ucu, koninin temeline nüfuz eden her etkiyi alan küçük bir şok emici gibi hareket eder.
Fakat bilgisayarın hard diskini ve diğer elektronik parçalarını paketlemek ve nakliye sırasında korumak için başka tür bir köpük gerekli. Medya köpüğü adlandırıldığı gibi serbest statik olmalıdır. Çünkü sabit elektrik akımı hard diski silebilir ya da ev elektroniğine zarar verebilir. Bu medya köpüğü mısır unundan yapılır ve bu doğal olarak serbest statik ve yüzde yüz geri dönüşümlüdür. Ama ayrıca fazla yumuşaktır ve mekanik bir baskı gerektirir. Onu delmek ve kesmek için köpüğün içerisinde yüz on beş ton baskı gerektirir. Bir kere kesildiğinde köpük parçalara ayrılır ve diğer elektriksel rakiplere karşı serbest statik bir müşteri uygunluğu yaratır. Bir müşteri için kesilmiş araç kutusu daha düzgün, daha yoğun gelse de bu tür bir polietilen tabakası daha iyidir. Bir bilgisayar araçlar için en iyi modeli belirler ve yüksek yoğunlukta bir seramik kılıç kesimi gerçekleştirir. Bu tür bir seramik kılıç en güçlü metalleri bile kesecek yeterli güce sahiptir. İşte bu yüzden kopmadan köpüğe enerji verebilir. Köpük öyle güçlüdür ki kesildikten sonra bile kendi şeklini parçalanıp esnemeden korur. Bu demek oluyor ki o çelik araçlar kadar uzun süre dayanabilir. O bir araç kutusunun içinde titizlikle korur ve sakınır. Şimdi sıra geldi bunları inşa edilmiş en güçlü araç kutularından biri yapmaya. Peki neden bu yumuşak köpük ambalajını kesmek için çeliğin gücünü kullanıyor? Bir araç kutusunun bir görevi var. Bir orduyu malzemelerle silahlandırmak için zarar gördüğü her yerde askeri malzemeleri onarmak gerekli. Bu yüzden mücadeleye dayanıklı olmalıdır. Ayrıca toparlayıp götürecek kadar da hafif olmalı. Ve bu araç kutusu görevini yerine getirebiliyor. O dayanıklı dış kabuğu ve tecrübesi çok işe yarıyor. Araç kutusunun bu dayanıklılığı plastik taneciklerin özel harmanlanmasından geliyor. Bir aradayken her türlü tek plastikten daha güçlüdür. Çok renkli parçalar yeniden değerlendirilmiş plastiklerin bir karışımıdır ve siyah tanecikler renk için eklenirler. Ancak karışımdaki en önemli plastik beyaz polipropilendir. Bu istisnai olarak sağlam türde bir plastiktir. Isıya ve başlıca etkilere karşı dayanabilir. Tıpkı bir helikopterden düşürülüyor gibi. Bir vakum tanecikleri ısısı dört yüz dereceyi bulan erime fıçısına doğru emer. Burada özel köpük karışımları taneciklerle erir.
Köpük gizli bir maddedir. Ama şunu söyleyebiliriz ki erimiş plastiğin içerisinde hava boşlukları yaratabilir. Plastiğin gücünü korurken bir yandan onu daha zayıf ve hafif yapar. Erimiş plastiği araç kutusunun temelinde biçimlendirmek için bir vinç, püskürtme kalıplama makinesine koca bir dokuz ton kalıp yükler. İster inanın ister inanmayın, bu dev kalıp yalnızca bir araç kutusu temeli için. Çok büyük çünkü püskürtme sistemi için içine inşa edilmiş çok fazla hidrolik ve soğutma hortumu var. Metal sıkıştırılma için yeterince kalın ve dayanıklıdır. Bu yüzden erimiş metal dışarı sızmaz. Bir kalıbı doldurmak için buna bir hortum bağlanır ve plastikleri içe pompalar. Ve bir hidrolik pompa dev bir vidayı sürükler. Bu sıvı plastiği hortuma ve kalıba doğru bin tonun altında bir baskıya zorlar. Araç kutusunun temelindeki oyuğu doldurmak için dokuz kilogram sıvı plastik gerekir. Sonra soğumuş su plastiği tam olarak sertleştirip sağlamlaştırmak için mavi hortumlara doğru yola çıkar. Plastik ayarlandığında itici dişli temeli kalıbın dışına iter ve robotik bir kol temeli toparlamak için makineden çıkarırken vakum kapları kullanır. Bir çalışan sağlam plastik kolları temele bağlamak için paslanmaz çelik menteşe dişlileri kullanır ve arkasına beş santim kalınlığında poliüretan tekerlekler koyar. Bunlar araç kutusunun kayalık arazilerde daha kolay yuvarlanmasını sağlar. Aynı kalınlıkta çelik menteşe dişlileri kapağı temele tutturur. Kapak açıldığında çalışma alanı gibi işlev görsün diye dizayn edilir. Menteşe oldukça güçlüdür. yirmi üç kiloya kadar kaldırabilir. Bir polimer contası ya da bir halka kapağın içini hizalar ve kapatıldığında kutuyu su ve hava geçirmez yapar. Conta oldukça iyi çalışır. Kapak özel bir baskı başlığa ihtiyaç duyar. Bu şekilde kolayca yeniden açılabilir. Ancak araç kutusu bunu askeri bir temele yapmadan önce bir mücadele verir. Araç kutusu otuz saniye boyunca bir metre suya daldırılır. Hava ve su geçirmez olduğu garantilenir. Bu düşürme testi yüklü bir kutunun bir metreden düşürüldüğünde nasıl dayanıklı olduğunu belirler, bir nakliye hattının yıkımına benzetmek için. Ve nihayet on bir kilo ağırlığındaki keskin bir çelik üzerine düşürülüyor. Ayrıca bir metreden kapağa doğru yolundaki her şeyi alabilecek kadar dayanıklı.
Kedi gözünü nasıl misketin içine yerleştiriyorlar? Gerçekte bir su arıtıcı ne yapar? Suyu mu arıtır? Askerler için yeterli dayanıklılıkta araç kutusunu nasıl üretiyorlar ve bu makineler nasıl köpük yapabiliyor? Tüm bunları birazdan öğreneceksiniz. bin dokuz yüz ellilerde icat edildiğinden beri bu, misket dünyasının merkezinde yer alıyor. Kedi gözü misketi, renkli camların kıvrımlı şeritleriyle tıpkı bir kedi gözüne benzerliğiyle ödüllendirildi. Bir kedi gözü misketi almak kolaydır. Bunu bir turnuvada kazanabilir ya da bir misketçiden alabilirsiniz. Ancak kedi gözünü misketin içine almak oldukça zordur. Camınızı çok iyi bilmelisiniz. Kedi gözünün popülaritesine bakıldığında diğer birçok misketin yeniden değerlendirilmiş camlardan, çöplerden yapılması biraz şaşırtıcıdır. Bu parfüm şişeleri, bira şişeleri, dekoratif taşlar ve büyük annenizin bile sevmeyeceği türden süs eşyaları gibi birçok çeşit maddeden yapılır. Cam eşit miktarda erimesini sağlayan soda külü ve onu sağlamlaştıran soda kireci içerdiği sürece yeniden misketlere çevrilebilir. Bir kedi gözü yaparken işe misketin gövdesi için camı temizlemekle başlarsınız ve bir ocaktaki derin bir kapta bol miktarda eritirsiniz. on saat boyunca ocak camı bin iki yüz altmış santigrat dereceye kadar ısıtır. Sıcaklık tam olarak doğru olmalıdır. Eğer birazcık soğuyacak olursa cam akmak için oldukça kalınlaşacak ve eğer birazcık ısınırsa misketleri yapmak için oldukça cıvık olacaktır. Temiz cam tam doğru erimiş kıvama ulaştığında kedi gözü için gerekli renkli cam nihayet içerisine girer. Bu tür dolgular için artık cam taşları kullanılmakta. Ve bir kedi gözünü oluşturmak için mavi taşlar fonun tam da merkezine yerleştirilmeli. Ocakta kaynayan sıcak cam. Mavi cam temas anında derhal erir. Ve sonra erimiş temiz şeffaf cama doğru tıpkı su gibi damlar. Onu karıştırmazlar ve dolayısıyla mavi cam şeffaf camın içerisinde ortada kalır. İşte bu şekilde mavi camı şeffaf camın içerisine geçiriyorlar. Ve sonra tüm dolgular ısıya dayanıklı karbon rezistanı tarafından parçalara ayrılmak için ocağın dışına akar. Sonunda slug adı verilen belirli boyutlarda misketler oluşturulur. Sluglar demir kapların içerisine düşer ve dev bobinlerden yapılmış biçimleme makinelerinde yuvarlanırlar.
Her slug iki bobinin arasındaki oyuklara yerleşir ve burada güzel küçük küreler haline gelirler. Misketler yuvarlanırken camın iki rengi bir arada harmanlanmaz. Çünkü camlar dışarıdan soğur ve bu iki renk çabucak dışsal kabuk oluşturur. Bu da onları ayrı tutar. Ancak hala yeterince akışkandır ve devamlı yuvarlanma mavi şeridin şeffaf camın içerisinde dönmesine sebep olur. İşte bu sayede özgün kedi gözü motifi oluşur. Daha yakından bakın. Soğudukça camın şeffaflığında dönen kedi gözünü görmek daha da kolaylaşıyor. Biçimleme makinesinde yalnızca altmış saniyenin ardından misketler beş yüz derece sıcaklığa ulaşır. Motifleri ayarlanır ve kovalara atılıp yokuşlardan yuvarlanacak derecede sağlamlaştırılır. Soğutulmuş olsalar bile misketler hala bir kağıdı tutuşturacak sıcaklığa sahiptirler. Misketlerin tamamen soğumaları yaklaşık yirmi dört saat alır. Daha önce de söylediğimiz gibi misketler dışarıdan soğurlar. Yani kovanın içinde birbirlerine yapışmaz ve şekillerini korurlar. Eğer çok hızlı soğurlarsa misketlerin içindeki sıcak çekirdekleri sağdaki misket gibi genişler ve çatlar. Misketler dokunulabilecek kadar soğuduğunda görevli onları çatlak, kırık ve hatalı şeklinde gruplara ayırır. Sonrasında mavi kedi gözleri diğer renklerle paketlenmek için makinelere boşaltılırlar. Yani her çantanın farklı bir sınıflandırması vardır ve yalnızca bir buçuk günde çöpten hazineye dönüşürler.